Hamiyet.
Ay Sezai, gel al şunları, kollarım koptu. Ay.
Onları bir bırak bakayım, bir konuşacağız seninle.
Ocakta yemeğim var, sonra konuşuruz. Al şunları da yardım et.
Bırak dedim.
Ay tövbe bismillah. Ne oldu lan? Sen yoksa Recai'den haber mi getirdin?
Bak Hamuş, biz mahallenin delikanlısıyız. Mahallenin namusu bizden sorulur.
Yanık! Yandım anam! Çantamı çaldılar polis!
Amca dur. Namus meselesi konuşuyoruz burada. Dikkatimi dağıtma. Azıcık saygılı olun lan.
Sıra kalmayın.
Mahalleyi kollayıp korumak bizim işimiz.
Yakıştı mı yani şimdi pazar dönüşü sıkıştırmak? Yarım saat sonra derneğin önüne gel, orada konuşalım.
Kafa atmayacağım Hamiyet. Kaldır kafanı. Konuşacağız sadece. Ha, mahallenin namusu ayrı. Bir de öz abim, en değerlim. Ben koklamaya kıyamıyorum lan. Elin kolun durmuyormuş. Çekip koparmaya çalışıyormuşsun çiçeğimi.
Sezai yok öyle bir şey. Kim yapmışsa dedikodumuzu gelsin bana söylesin.
Elimde mesajların var Hamiyet. Yemiş bitirmişsin adamı. Ben burada yazanları kavgada küfür diye söyleyemem. Utanırım.
Silmemiş mi? Ben sil dediydim. Silmemiş demek. Bir daha dikkat ederiz Sezai.
Cinnah, temizleyeceksin kirini. Evleneceksin abimle.
Evlenmek mi Sezai?
Adamın adı mı çıksın? Namus bu Hamiyet. Tez zamanda evleneceksin. Smokiniyle, papyonuyla al götür helalin yap. Mahallenin namusu bu. Yoksa çarşı karışır.
Tamam. Akşam sahildeki kafeye gelin isteyin beni. Çocuklara söyleyemem. Çok erken. Madem bir hata yaptık, çekeceğiz günahımızı. Ah, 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 ah.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai.
Yok be, bu da olmaz. Toplu gösterdi.
Abi toplusun zaten. Pantolonun tek suçu dürüstlüğü. Seni zayıf gösterecek pantolon çoktan peygamberliğini ilan etmişti. Sen gerginsin biraz. Sakin ol ya.
Gerginim tabii. Ne zannediyorsun? Kız istemeye gidiyoruz. Üstüme olan bir pantolonum bile yok ya. Ayrıca saçlarımı da yaptırmadım yavrum. Bana bak, biz bu işi erteleyelim en iyisi Sezai.
Aman abi acelemiz var. Gözünü seveyim. Kimse uyanmadan halledelim şu işi. Anam burada olsaydı da görseydi şu halini. Ağlardı yemin ederim. Maşallah ya maşallah. Çok yakışıklı oldun be abi.
Hak mi diyorsun lan? Bana bak, gömlek giymesem mi? Böyle atletle mi gitsem acaba? Sezai, ben evlenmek istemiyorum yavrucuğum. Ya daha benim ne hayallerim vardı. Ben her yıl yenisi çıkacak diye akıllı telefon almaya bile cesaret edemiyorum. Şimdi nasıl evleneyim? Hem de hamiyetle.
Nesini beğenmiyorsun sen Hamiyet'in abi?
Yani şimdi 25'lik sarışın bir Hollandalı değil. Açık konuşalım.
Ay, lafa bak. Değil tabii. Hamiyet o, hamiyet, hamiyet. Çıt kırıldın bir prenses değil o. Arı kovanının kraliçesi Hamiyet.
Oh, o endam, o eda, o işve, o gülüş, o kaşlar, o gözler, o
Hop ulan! Nasıl konuşuyorsun oğlum?
memleket kokulu hamiyet. Ne diyorum lan ben? Hamiyet diyorum abi. Hem de ucunda milyon dolarlar varken. Vallahi senin yaşındakiler SSK'sı var diye evleniyor birbirleriyle. Televizyonlarda görüyoruz. Sen var ya acayip şanslısın abi.
Eyvallah. Pantolonumu değiştireyim. Ha.
Ne diyorum lan ben? Niye diyorum? Ben konu hamiyete gelince niye saçmalıyorum lan? Hamiyet, bir büyüğümüz yanımızda bulunsun istedim. Senden yaşlı bir Şerif abi, bir de ilerideki çınar ağacı var. Ağaç gelemedi, Şerif abi geliyor ama yoldaymış.
Adettendir.
Oğlum bu karı bana gülüyor lan.
Kadın recai alıyor. Keyfe bak, sen hamiyet alıyorsun. Kanatlanıp uçman lazım. Naz, naz, naz nereye kadar abi?
Ne bileyim ya.
Abi milyon dolarlar için.
Ha.
Kusura bakın. Bilerek geciktim. Heyecan var mı gençler? Heyecan.
Yok abi, biz de seni bekliyorduk. Aman acele kimse caymadan bitirelim şu işi hadi.
Acele et Şerif abi. Sezai huysuzlanır, eve dönmem lazım.
Ne alakası var? Benim seninle gözüm mü var? Seninle ilgili bir beklentim mi var sanki benim? Ettiği lafa bak şimdi. Salak ya. Çok mu belli ediyorum ya? Abi bir şey söylesene. Şerif abi saat kaç? Garson çayları ikile. Muhtar ev önüne ev olacak şey mi ya? Obama gel gir cebime.
Ne diyorsun oğlum?
Sezai demedi mi?
Sezaim dedim.
Sezai mi? Sezai'nin birinci tekil çekimi. Ne oluyor lan?
Lan oğlum, Hamiyet'in bebeğinin adı Sezai, Sezai.
Bebeğine Sezai adını mı koydun? Benim adımı. Allah Allah. Huyu suyu benzesin diye değil herhalde. Ben de kendi çocuğuma Sezai adını koymaya kalkıştım da... karım keserim de Sezai adını koymam demişti.
Yani başlayalım hadi, başlayalım.
Başla. Başımıza gelecek olan gelsin bir an önce.
Hamiyet soruyorum.
Sor Şerif abi. Zaten elimize gözümüze bulaştırdık. Ha, cezamız neyse çekeceğiz. Ha, sileydi mesajları.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Vermiyorum.
Sen kız isteyen tarafsın oğlum, neyi vermiyorsun?
Almıyorum o zaman.
Ne diyorsun lan sen?
Bilmiyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden. Hepinizden nefret ediyorum.
Kırıldı çocuk. Ne yapacağız? Ya benim bir orta şekerli yoğurt vardı. Şunu yiyeyim, hemen peşinden gideceğim. Tabii çocuk üzüldü tabii.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.